Evet, biraz önce de dedik ki Ramazan ayı e, ibadet ayıdır. E, aynı zamanda da Kur'an ayıdır.
Evet.
Şimdi ibadet, e, biz farz ibadetlerimizi yerine getirdiğimizde zaten bunu normalde yapıyoruz. E, nafile e, ibadetlere Ramazan ayında daha fazla e, mesai harcamamız, zaman ayırmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi nafile namazları dediğimizde biz nafileleri üçe ayırabiliyoruz. Bir, e, sünnet olanıdır. Peygamber Efendimizin sürekli yaptığı ibadetlerdir.
Evet.
İşte namazlara ratip e, sünnetler dediğimiz namaz, farz namazdan önce, farz namazından sonraki sünnetlerdir. E, bir de mustahap olan e, ibadetler vardır, namazlar vardır. E, bu da Peygamber Efendimizin bazen kıldığı, bazen de terk ettiği e, namazlardır, ibadetlerdir.
Evet.
Bir de e, üçüncüsü taat, yani e, istediğimiz vakti, zamanı e, belli e, olmayan, e, istediğimiz zaman kıldığımız ibadetlerdir. Buna da taat diyoruz. Şimdi e, Ramazan'da biz bu nafile e, ibadetlerimizi arttırmamız e, gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de Ramazan'a mahsus e, kıyam-ı leyl ya da teravih namazı e, dediğimiz ibadettir.
Evet.
Tabii ki bu ibadeti Müslümanlar hakikaten zevkle e, sarılıyorlar e, bu ibadete. Tıpkı diğer nafilelere, farzlarından önceki, farzlardan sonraki sünnetlere riayet edildiği gibi e, teravih e, namazına, kıyam-ı leyle çok önem verirler. E, mutlaka eda etmeye çalışırlar. Ama acaba bu e, özellikle teravih e, hakkıyla e, ve ruhuna uygun bir şekilde e, kılınıyor mu? Ya da biz e, kılabiliyor muyuz? Bu konudaki bizim alışkanlıklarımız ne kadar doğru? Bu konuda kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Çünkü ibadetten e, maksat kulluğumuzu e, ifade etmek, Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği e, nimetlerin e, şükrünü eda etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar ibadet ederdi ki e, ayakları şişene kadar ayakta ibadet ederdi, ayakta kalırdı yani. E, ve kendisine e, niçin bu kadar ibadet ediyorsun diye sorulduğunda işte efelâ ekûne abden şekûrâ, yani şükreden bir kul olmayayım mı?
Evet.
Dolayısıyla bizim ibadetlerimiz bu amaçla gerçekleştiriliyor. Yani Allah'a kul olmamız. Şimdi <clears throat> E, teravihleri biz bu niyetle, bu edayla, bu şuurla kıldığımızda e, o manaya, e, o amaca e, ulaşmış oluruz. E, fakat e, bazen bizim birçok ibadetlerde bazı alışkanlıklarımız oluyor ki o maksattan, o amaçtan bizi uzaklaştırıyor. Yani bir an önce yirmi rekatımızı bitirelim, e, ayrılalım. Yani e, burada kovalayan yok. E, burada seni mecbur tutan bir durum yok. Kılmasan da olur. Fakat eğer kılıyor isek az önce işte ihsan seviyesiyle, ihsan edasıyla kılmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, yani Allah, yani şimdi biz düşündüğümüzde acaba e, biz kıldığımızda Allah kabul eder mi bu hızla?
Görüyormuşçasına. Evet.
Mesela bazen çok hızlı teravihler kılınıyor. E, Allah bizi bu haliyle bizi görüyor. Acaba içimiz e, rahat eder mi? E, etmez tabii ki. E, işte teravihleri, namazımızı, ibadetlerimizi Allah ihsan seviyesinde kılmamaya, kılmaya çalışmamız gerekir ki o şuur veya o nimetlerin şükrü eda edilmiş olsun.
Evet.
Evet. Bu e, namazla e, ilgili olarak. Şimdi Ramazan ayı e, Şehrul Kur'an, Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim Levh-ül Mahfuz'dan e, Levh-ül Mahfuz'dan bu ayda inmiştir. Evet, bunun için e, Kur'an ayı e, denilmiştir Ramazan ayına.
Evet.
Şimdi en e, e, zikir olarak e, en makbul zikir, Allah katında da en değerli zikir Kur'an'ı okumaktır. Kur'an çünkü <clears throat> Allah'ın kelamıdır. Ee, kullarına, insanlığa gönderdiği son hitaptır. Son vahiydir Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Bunu biz okuduğumuzda Rabbimizle konuşur gibi e, okumalıyız. Rabbimiz bize ne diyor? <clears throat> Anlamaya çalışmalıyız. Kur'an'ı okuduğumuzda da yine e, Kur'an'ın üç okuma şekli vardır. Bir, lafzıyla okumak, tilavet, yani lafzi tilavet diyelim.
Tilavet.
İkincisi, mana tilaveti, anlayarak, anlamaya çalışarak okumak.
Evet.
E, üç, e, ameli tilavet. Okuduğumuzu, anladığımızı artık pratiğe e, dökmek ve onunla amel etmektir.
Evet.
Şimdi e, bu alışkanlığı hakikaten İslam ümmeti edinmiştir. Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında özellikle e, herkesin belli bir virdi vardır. Bazen birey olarak, bazen mukabele suretiyle cemaat olarak e, birlikte okunuyor.
Evet.
E, fakat bizim özellikle bu Arap olmayan Müslüman milletlerde bir sıkıntımız vardır. Anlayamıyoruz.
Evet.
<clears throat> Orijinalini anlayamıyoruz.
Tilavet ediyoruz.
Dolayısıyla lafzını tilavet ediyoruz.
Evet.
E peki e, lafzını tilavet ettiğimizde diğer iki tilavetten mahrum kalıyoruz. Mana tilaveti ile amel tilaveti. Çünkü manasını anlamadığınızda amel de olmuyor.
Evet. Ne dediğini anlamamış oluyorsunuz.
Çünkü ne dediğinizi e, bilmiyorsunuz. Ancak bu konuda da e, Rabbimizin nimeti bol. Bize bu yönde de imkanlar vermiştir. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin son vahyi, evet, meali tercümeleri vardır. Bu vesileyle biz e, mana tilavetini, tercümesini okuduğumuzda, yani diyelim ki biz Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda e, özellikle e, meali, tercümesi bulunan bir Kur'an'dan okuyalım.
Evet.
Bir sayfayı okuduğumuzda hemen e, karşısında mealini de okuyalım ki ameli tilavete geçebilelim.
Evet. Yani acelemiz yok.
Evet.
Yani bir ayda biz üç hatim, beş hatim çıkarmak zorunda değiliz. Anlayarak biz Kur'an'ı okuduğumuzda belki on beş sure okumuş olacağız ama anlamış olacağız.
Evet, bu hususta e, sahabeden de çok e, örnek e, olabilecek rivayetler gelmiştir bize.
Evet.
E, mesela Hazreti Ömer e, sekiz yılda Bakara suresini okumuştu.
Evet.
Rivayetler var. Yani bu ne demek? Yani anlayarak okumaya çalışmıştır. Evet. Şimdi e, biz e, Kur'an-ı Kerim'i bir ayda bir ya da iki defa dediğiniz gibi hatmetme zorunluluğumuz yok. Ama anlama zorunluluğumuz var.
Evet. Evet.
Onunla amel etme zorunluluğumuz vardır. E bu nasıl gerçekleşecektir? Anlamakla gerçekleşecektir yani. E, Efelâ yetedebberûnel Kur'âne. Birçok yerde Rabbimizin e, bu konuda bize fermanı vardır. Kur'an'ı tedebbür ederek, anlayarak e, e, okumazlar mı?
Evet.
Yani okusunlar. Çünkü maksat, amaç budur.
Evet.
Elbette ki Kur'an-ı Kerim bir ibadet kitabıdır, bir zikir kitabıdır aynı zamanda. Şimdi ki mealini okuma imkanı olmayan e, yaşlılarımız, okuma yazması olmayanlar, diyelim ki şey e, manada e, öğrenmiş ama Kur'an'ı, elbette ki bunu okuyacaktır. Bunu ibadet niyetiyle okuyacaktır. Allah Azze ve Celle de onu o, o sevabı yazacaktır, verecektir. O sevaptan mahrum kalmayacaktır. Ama e, biz okuma yazması olan ve tercümesinden de manasını öğrenme imkanı olan yer müminlerin e, e, mutlaka e, lafzi tilavetinin yanında mana tilavetini de gerçekleştirmesi gerekir ki amaç gerçekleşsin, amaca ulaşabilelim.
Evet.
Şimdi e, biz eğer bir e, Ramazan ayında diyelim ki beş hatim ya da on hatim, acaba bunu ne kadar e, ihsan derecesinde seviyesiyle okumuşuz?
Evet.
Değil mi? E, burada e, Rabbimiz bizden kemiyeti değil, yani keyfiyeti istiyor.
Evet.
Onu bizden istiyor.
Ne demek istiyor?
Bütün ibadetlerde böyledir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i okumak hususunda da bu e, böyledir. Bazı e, sahabeler e, mesela diyor ki ben eğer e, Bakara'yı, Ali İmran'ı anlayarak e, bir sefer okusam e, on sefer Kur'an'ı hatmetmekten daha evladır benim için.
Evet. Evet. O zaman hocam şöyle, yani biz e, okunan Kur'an'a, yani diyelim ki tilavet olarak e, yaklaştığımızda bu bir okuma, ama kıraat olarak yaklaştığımızda kalbin bunu okuması, anlaması, tertil olarak e, e, yaklaştığımızda da yani anlayarak, sindirerek, ağır ağır okuyup onu hayata taşıma e, gibi bir zihne sahip olmamız gerekiyor ki okuduğumuz Kur'an'ı gerçekten yani bu anlamda e, hayatın merkezine almış olalım.
Evet.
Elbette dediğiniz gibi yani sadece Arapçasını okumanın da e, Rabbimiz katından o kuluna, o kuluna bir e, sevabı vardır. Ama asıl olan e, anlamaktır. Çünkü o kitap onun için gönderildi. Allah anlaşılmayan bir kitabı, anla, anlaşılmayan bir mesajı e, yani kullarına niye göndersin ve onları niye sorumlu tutsun, değil mi?
Elbette evet. Ve Kur'an-ı Kerim'in e, şöyle bir özelliği vardır. Allah Azze ve Celle e, özellikle Kamer suresinde üç veya dört yerde tekrar ederek e, ifade ediyor. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Yani kimse demesin ben Kur'an'ı anlayamam. Kur'an'ın e, üslubu çok yüksek mertebededir, çok e, e, edebidir, ben anlayamam. Yani bunu Allah Azze ve Celle buyuruyor ki biz e, Kur'an'ı kolaylaştırdık anlamak için.
Evet.
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Zikir burada anlama e, manasındadır. Anlaşılması için biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Dolayısıyla eğer biz Arapça biliyorsak zaten e, Arapçasından okuduğumuzda yine böyle bir kolaylık söz konusudur. Ve mealinden de okuduğumuzda yine böyle bir kolaylık söz konusudur. Elbette herkesin anlayacağı anlama kapasitesi, seviyesi farklı olabilir.
Mümkündür.
Ama yani herkes kendi seviyesine göre kendine gerekli olan hazzı, payı e, rahatlıkla okuduğunda alabiliyordur.
Evet.
Evet.
Evet. Hocam onun için diyor e, Rabbimiz ayette, Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu yanlıştan ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın kendisine indirildiği aydır. Demek ki bir amaç için bu Kur'an bu ayda indirilmiştir. Evet, inşallah bu bilinçle e, Kur'an okuyuşlarımız olur. E, kıymetli hocam, bir müzik aramız daha var. İnşallah tekrar devam edelim. Evet.
Ya Muhammed tu Habibi Zülcelali, çırındı çı şirini o çı delali, Hasretu ra feryat figu kem bülbülü, Coni ma ciger ma ya Resulallah. Önderi ma rehberi ma Resulallah, Seyyidi ma serveri ma Resulallah, Habibi ma tebibi ma Resulallah, Coni ma ciger ma ya Resulallah. Önderi ma rehberi ma Resulallah, Seyyidi ma serveri ma Resulallah, Habibi ma tebibi ma Resulallah, Coni ma ciger ma ya Resulallah.